Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni short video çekiyoruz. Yanımda e, Korkusuz kardeşler var.
Korkusuz kardeşler.
Burada ördekler var. İlerleyelim. Bir saniye. Hop. Burada da ördekler var.
Ördek. Burada da tavuk ve horozlar var arkadaşlar.
Tavuk ve horoz var. Evet. Şimdi ilerliyoruz.
Hepsinin gideceğini sanmıyorum.
Evet, tavukların oradan geçti.
Evet arkadaşlar, kanalıma, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bur- burada da ördek yeri var.
İkimizin de kanal, kanalımıza.
Evet. Benim kanalımın adı Lila Kelebek, onun Korkusuz Kardeşler.
Abone olmayı.
Şimdi ilerliyoruz. Şöyle.
Korkusuz Kardeşler kanalını bir yüz yapalım hadi arkadaşlar.
Yüz mü yapalım?
Evet.
He.
doksan doksan küsürdü en son.
Anladım.
Evet.
Burada da fındıklar var. Şöyle.
Fındıklar, armutlar. Bakın arkadaşlar şu üzümü.
Evet.
Üzüm.
Üzüm daha büyüyecek.
Dalgın. Kış kış.
Burada da ördek var bir tane. Karşı oluyor bizi.
Burada arkadaşlar bir sürü armut var. Var var.
Evet, armutlar şurada.
Ve şurada da arkadaşlar gelin.
Ay, tamam.
Evet arkadaşlar, bu da fındık ağacı. Şöyle fındık meyveleri var. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz ağaç da karayemiş ağacı. Meyveleri biraz ağzımızı ne bileyim uyuşturuyor ama yine de tadı güzel. Şu fındıklar tam olgunlaşmamış. Oh. Selamünaleyküm tavuk.
Arkadaşlar burada da armutlar var ama şöyle üzüm bağlamış biraz şurayı. O yüzden.
Evet arkadaşlar.
Çok sıcak ya.
Evet arkadaşlar, burası da sera.
Çok güzel. Güzel de.
Burada biberlerimiz var. Bana bir dakika.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.